Kağıt ve kurşun kalemden ayna yapılıyormuş. Bakalım bu sefer yapabilecek miyim? Bana dediniz ki abi sekiz B kalemle olur. Aga ben de gittim aldım. Bu videoyu like atmayı unutmayın. Hadi gelin ayna yapalım. iki B kalem ve sekiz B kalem. Bununla olmuyor dediniz. sekiz B aldım. Hadi deneyelim. Şimdi aradaki farkı görmemiz lazım. Şimdi bu sizin dediğiniz sekiz B. Bu da arkadaşlar iki B. Şu daha evet koyu duruyor. Yani bunun ayna olma ihtimali daha fazla. Eğer bu videoya yirmi bin like gelirse ve abone olursan bu deneyi bir ay boyunca bu aynayı karalayacağım ve sonucu sizle paylaşacağım. Tabii like atarsanız. Ayna yapmaya devam edelim. Baksana aga. Dediğiniz gibi bak daha bak yeni karalamaya başladım, yansımaya başladı. Evet, karalama bitti arkadaşlar. Bak nasıl yansıyor, bak görüyor musun? Ben bunu bir ay boyunca yaparsam ne olur? Çok merak ediyorum. Bak elimi tutuyorum, elimin yansımasını görüyor musun? Ben bunu bir ay boyunca yaparsam var ya aynı ayna olur. Sen like atıp abone olmayı unutma.